Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em, burada hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Em, video geçmeden önce kanalıma videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Em, gördüğünüz gibi altı katlı yorgan serdik. Çok sert arkadaşlar.
Saydık arkadaşlar. Baya duvar gibi yani.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar kızmayın ama şurada bir hava deliğimiz var. Çünkü yani burası olmasaydı belki nefes alamayabiliriz.
Aynen arkadaşlar. Hemen hemen videoya geçelim o zaman abi. Ya, videoya geçelim. Em, Hemen bir saat şöyle bir oyalanın ben size haber vereceğim. Görüşürüz. Bir. Evet arkadaşlar şu anda ölüyoruz.
Hem çok sıcak hem de uyumak üzereyiz.
Aynen. Abi ben bir, bir saat falan uyuyacağım. İkinci saate kadar uyuyorum herhalde.
İkinci saate kadar dayanabilir miyim ben bilmiyorum.
Ben ben dayanamıyorum.
Arkadaşlar aramızda en hızlı uyanan Emre ile Ebuş kim uyanacak bilmiyorum. Ben böyle en son uyanıyorum. Bir kere gece üçe kadar kalma videomuzda. E, Video çekmedik tabi ama dayanmaya çalıştığımızda arkadaşlar Emre uyandı ama beni uyandıramadı. Üstümde zıplamış.
Ama geldim.
Arkadaşlar.
Ben ge- ben sabah geldim. Gece ge-
Evet niye sustun?
ne bileyim.
Neyse. Arkadaşlar biz biraz bir e, uyuyalım geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz Emre. Ebuş.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İlk ben uyandım bunlar daha uyuyor. Ebru uyuyor ve Furkan da uyuyor. Evet. Arkadaşlar çok zorlu. Yani biz burada öldük yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz Uf, Ebru, Ebru.
Hmm.
Uyan uyan. İkinci saat oldu.
Oh.
Ufuk.
Anne beş dakika daha iyiyim okul vaktine daha var.
<laughs> Dalga geçme lan uyan.
Ne, ne oldu? Ne oldu? Kaçıncı saatteyiz Emre? Of çok daraldım.
İkinci veya üçüncü.
Oh.
Üçüncü saatteyiz arkadaşlar. Bir saat uyuruz demişiz. İki saat uyumuşuz. Evet. Burada bayağı bir durmaya çalışacağız.
Abi çok kötüyüz.
Evet. Aynen arkadaşlar bayağı kötüyüz. Şu Ufuka'nın terine bakın.
Dördüncü saate kadar.
Saçları birbirine yapışmış arkadaşlar.
Bana bir bakın.
Hele Ebru'nun saçı uzun. Onun
Hmm.
Arkadaşlar şimdi
bir öpmek istiyorum ben.
Uy.
arkadaşlar bu arada bir cezamız var. Yani kaybeden iki tane büyük büyük limon tuzu yiyecek. İki tane.
Ben çıkmak istiyorum.
Ben de aşkım.
Kerem
E, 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 şimdi çıkmak istiyoruz da
Abi arkadaşlar bu arada biz
son kararımı versem şu an çıkabilir miyim?
şu anda bayağı terliyoruz.
Tabii ki de çıkabilirsin.
O zaman kaybederim ama değil mi?
Ama limon tuzu. Ama iki tane biz büyük
İki tane büyük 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 tuttu.
limon tuzu yiyeceksin. Ama yutacaksın böyle çiğneyip çiğneyip yutacaksın.
Ölüyorum anlasana.
Bunda o çıt çıt ses senden mi geldi?
Dur şunu şöyle.
Ne çıktı ses?
Bir şeyler çıtladı. Ebu sen mi vurdun?
Ben, ben şöyle çıt çıt yaptım.
Yo.
Lan ben şeyle yaptım.
Tamam.
Yok ben şöyle çıt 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 yaptım.
Evet arkadaşlar biz 3. saatte 4. saatte pardon geliyoruz.
Ya benim oyuncağım.
Ya.
Tamam 4. saatte geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Dördüncü saatte bunlar uyuyor. Ben uyandım. Bunlar, bunlar uyusun. Ebru uyusun. Ebru küçük de Ufkan'la birazcık sohbet etmek istiyorum arkadaşlar. Ufkan'ı uyandıracağım.
Hmm, oldu. Kaçıncı saatimiz oldu?
Dördüncü saatte sus Ebru uyandırmayalım.
Küçük.
Uyusun. Ölüyoruz gerçekten. Nefes al.
Emre iki dakika açsın.
Nefes almaya dermanımız yok arkadaşlar. Efendim?
Şuradan nefes alayım mı?
Abi dışarı çıktığımızda var ya nefes almanın ne olduğunu anlayacağız. Arkadaşlar Allah'tan yani iyi ki böyle bir şeyimiz yok. Gerçekten şu anda ölüyoruz. Çok kötüyüz.
Arkadaşlar Ebu Emre'nin koyununa yattı.
Yine fındığım küçük bizim bizim prensesi prensesi. Furkan durumlar nasıl? Çıkacak mısın?
Ceza yemek istemiyorum. Çünkü elim tuzu. Ebuş bununla oynarken nasıl dolamış.
Bu şu ayağını çek. Merhabalar.
Emre sen şimdi
Kapatırım.
arkadaşlar denemelik video denemelik video yapıyorduk özet.
Neyse ben birazcık uyuyayım geliyor.
Tamam ben de durdurayım o zaman. İki dakika ben de susayım.
Hmm. Ne oldu ya? Ha videodaydık değil mi? Hmm. Telefonun şarjı bitecek yalnız çok az kaldı. Neyse. Abi sen çek biraz Ufkan. Ebru sen biraz uyan. Of, abi benim çok uykum var Ufkan. Ufuk.
Hmm.
Bak.
Efendim.
Siz Ebru, Ebru.
Emre mi yine ilk uyandı?
Yok. Ver Ebru ilk uyandı.
Önce ben.
Ha, Tamam o zaman. Hani yapış.
Siz Ebru'yla biraz sohbet edin ben yine birazcık uyuyayım.
Arkadaşlar terledim.
Abi ben öldüm öldüm ben.
Abi.
Abi ben limon tuzuna razıyım ya.
Ha ben.
Ama şu anda ben inat yani şey için yapıyorum.
Emre su içebilir miyiz?
Hayır asla.
Asla.
Dilim damağıma yapıştı. Tuvaletim geldi.
Benim de.
Benim hiç tuvaletim gelmedi.
Ya demeye demez olaydım. ya.
Ya benim gibi geliyor evet sus.
Ben uyuyorum hayır.
Arkadaşlar. Emre. Emre.
Emre uyusun birazcık bence. Çok uyusun.
Sana bir şey soracağım. Ayağımı birazcık çıkartayım böyle çıkar.
Hayır birazcık bile değil.
E, tıkını bile çıkartmayacağım. O zaman suyun.
Abi ben şöyle güneş e, telefonun flaşı gelmesin diye yapıyorum.
Tamam.
Tamam. E, tık.
Zaten arkadaşlar altı katlı. E, birinci katını yaptı ki telefonun flaşı gelmesin diye. Altı katını da yapmadın değil mi Emre?
Abartma Furkan.
Ha tamam görüyoruz zaten. Ha, tamam. Arkadaşlar şu an bayağı kötü yanıyorum.
Geç kamerayı.
Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Hmm, şimdi geldi ya. Tutuyorum abi ben.
Yalan söyle.
Harbiden. Abi limon tuzuna razı değilim ben. Abi bir kere yedim. Bir kere küçücük bir tane yedim. Dişim böyle dişim çok kötü sızladı. Ekşili yağ ağzımda kaldı.
Abi çok kötüyüm ben.
Bir de büyük iki tane. Hala yemedim.
Ya bu Emre hayır açıyorsun bak burası açılıyor.
Nere?
Burası. Bu duruyor.
Şuraları iyice şöyle yapalım da açılmaz.
Ben şuraya şöyle birazcık.
Ama arkadaşlar şurada hava geliyor.
Arkadaşlar mecburuz burası duracak yani. Kapatabiliriz aslında bir kitapla mitapla ama başka nefes alacak deliğimiz yok.
Hayır. Orada bizim hani şu oturma odasındaki yuvarlak bir şey var ya onu da kapatabiliriz bunu. Değil mi?
Ama arkadaşlar yani ölürüz yani o kadar. Başka çünkü nefes alacak yerimiz yok. Burası alt katlı içinden geçemez. İnce gibi gözüküyor ama arkadaşlar bu ilk katmanı daha iki tane kalın, beş tane de ince. E, dört tane ince, iki tane kalın.
Hayır. Üç tane. E, Üç tane tam tersi. Kırmızı yorgan, gri yorgan bir tane de şey var.
He, bir tane de yapışan odası. Üç tane kalın yorgan, iki tane de şey,
Duvar gibi ya. Emre.
üç tane de şey ince.
Değil mi? İki tane mi yiyeceğiz? Büyük büyük iki tane yiyeceğiz.
Evet. E, aralarından en büyüğünü seçeceğiz iki tane. Onları aynı anda ağzımıza açacağız. Çiğneyeceğiz, çiğneyeceğiz, yutacağız.
İkinci olana bence bir tane verelim.
İkinci olana bir tane birinci olana hiç.
Birinci olana da küçük. Bence küçük olsun birinci olan.
Birinci olana hiç.
Bence de.
Hiç olmasın bence birinci olan.
Abi bence ama yani kazandığımızın ne şey.
Çok küçük böyle çok küçük.
Aynen.
Çok küçük bir tane al.
Abi ben kesin birinci olabilirim.
Bence ben birinci olurum.
Tamam e, arkadaşlar video kaç dakikalık oldu?
Abi ben şu an altıma... Arkadaşlar şu betonu da altıma edebilirim. Video hmm, 10 dakika.
Tamam o zaman videoyu biz bitirelim.
Abi ben biraz daha duracağım.
Be, tamam duralım da biz videoyu bir bitirelim.
E durduralım diyorsun.
Hayır bitirelim bence. Arkadaşlar çünkü telefonumuzun şarjı az kaldı.
66 oldu.
Bu harbi ama 30 mu 06'dır o.
He 30'a.
06 değil mi?
Benim kafam gitti.
Neyse arkadaşlar o, o altının altının o yuvarlağını gör çizgisi var zannetmiş. Ee, arkadaşlar tamam o zaman biz bu video burada bitirelim. Ee, önce bir dahaki
Arkadaşlar biz biraz daha duracağız. Bir dahaki.
yani kazanan yani kazan kazanamadık. Eğer kazanan olursa da onun videosunda ay
Arkadaşlar kazanan olursa onun videosunu ayrı ayrıyetten çekeceğiz.
Aynen bir dakikalık şöyle bir video bir video atarız. O zaman da biter. O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki bir dahakine ben gelirsem arkadaşlar eğer
Bir gece geçireceğiz arkadaşlar buraya.
bir gece geçirmeye çalışacağız. Ama bir gece olmadan birinci çıkana ödül.
Neyse arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.